Değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün yine çok kısa bir sürenin ardından yeniden Kahramanmaraş'ımızdayız. Maraş'ımızın en güzide bölgesi olmaya aday. İnşallah Maraş'ın kalbinin atacağı sokaklardayız. Azerbaycan Mahallesi'ndeyiz. Hatırlayacaksınız, son ziyaretimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Kahramanmaraş'ta iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarının teslimini Azerbaycan Mahallesi'nde yapacağımızın sözünü Maraşlı hemşerilerimize vermiştik. Çok şükür konut hedefimize süratle ulaştık ve yarın hem Cumhurbaşkanımızı hem de Azerbaycan lideri Sayın Aliyev'i şehrimizde ağırlayacağız ve iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşku içerisinde, büyük bir heyecanla milletimize teslim edeceğiz. Yine konutlarımızın kurallarını da bu program vesilesiyle AFAD'ımıza canlı bağlantı yapmak suretiyle çekeceğiz ve kardeşlerimizin yeni yuva heyecanına da hep birlikte ortak olacağız. Ben şimdiden yeni yuvalarımızın, iş yerlerimizin, A F Z'de kardeşlerimize, annelerimize, yavrularımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, güvenle bu konutlarda yaşamalarını yine temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde hep birlikte asrın felaketini yaşadık. Bu felaket bir ülkenin, bir milletin başına gelebilecek en büyük felaketlerden, en büyük yıkılar, yıkımlardan, acılardan biriydi. Şehirlerimiz yerle bir oldu. Ocaklarımıza ateş düştü, evlerimiz yıkıldı. İşte bu Azerbaycan mahallesinde hemen yanı başımızdaki Ebrar sitesinde yüzlerce, binlerce kardeşimizi yitirdik. Ve o gün altı Şubat sabahı seksen altı milyonun yüreği paramparça oldu. Ama hep beraber ilk andan itibaren asla ve asla umutsuzluğa kapılmadık. Milletçe umuda, geleceğe sımsıkı sarıldık. İlk günden itibaren Emin olun ne bir saniye dinlendik ne de bir adım geri attık. Her aşamada, her süreçte vatandaşımızın yanında olmaya gayret gösterdik. Hem asrın inşa seferberliğini hem de topyekün bir milletin yeniden dirilişini başlattık. <clears throat> Tabii bu güzel millete, annelerimize, yavrularımıza bir söz verdik. İlk gün dedik ki yuvasına girmeyen tek bir afetzede kardeşimizi bırakmayacağımızın sözünü verdik. Hep birlikte yeniden ayağa kalkacağız ve hep birlikte güçlü yarınlara koşacağız dedik. Kahramanmaraş'ımızdan ve etkilenen diğer on ilimizden bir an olsun ayrılmadık ve annelerimiz, yavrularımız, çocuklarımız bir saat, bir dakika daha erken evlerine kavuşabilsin diye hep birlikte ekipçe gece gündüz çalışıyoruz. Teslim ettiğimiz konutların sayısını her geçen gün arttırıyoruz. Hamdolsun geçtiğimiz Eylül ayından bu yana, geçtiğimiz Eylül ayından bu yana teslim ettiğimiz konutların üzerine tam yüz elli bin yeni yuva daha ekledik. Ve bugün iki yüz elli bin konut rakamına ulaştık. Şu anda değerli arkadaşlar, deprem bölgesinde saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut hızlı bir şekilde inşa edilerek tarifi imkansız bir hızla da aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Allah'ın izniyle çok daha azimle çalışacağız ve yıl sonuna kadar söz verdiğimiz on bir ilimizde, ilçelerimizde, köylerimizde dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmiş olacağız. Ve ilk gün verdiğimiz o söz çerçevesinde sözümüzü tutacak, yuvasına kavuşmayan tek bir kardeşimizi on bir ilimizde bırakmayacağız. Değerli arkadaşlar, hep söylediğimiz gibi on bir ilimizde çok kapsamlı bir şehircilik stratejisi yürütüyoruz. Hatay'dan Adıyaman'a, Malatya'dan Kahramanmaraş'a kadar tüm şehirlerimize, ilçelerimize bir yandan konut üretimlerini yaparken diğer yandan da şehrimizin, vatandaşımızın ihtiyacı olan altyapı hizmetlerine odaklanıyoruz. Kentlerimizi tarihiyle, kültürüyle yeniden ayağa kalkması için bu proje çerçevesinde mücadele ediyor ve hassasiyetle bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu manada Bütün ekipçe, bütün arkadaşlarımızca on bir ilde şehrimizde emin olun girilmedik sokak bırakmadık. Şehirlerimizin ticaretine, istihdamına, üretimine güç verecek her adımı bir saniye bile beklemeden atıyoruz. Kahramanmaraş özeline gelecek olursak Kahramanmaraş'ımızda bugüne kadar teslim ettiğimiz konut sayısını inşallah yarın otuz dokuz bine çıkarmak hedefindeyiz ve yarın otuz dokuz bin yuvada Kahramanmaraşlı hemşehrilerimiz yeni hayatlarına merhaba diyecekler. Yeni iş yerlerinde bereketli dükkanlarını açacaklar ve esnafımız, vatandaşımız bu konutlarda oturmaya başlayacak ve inşallah yıl sonuna kadar da söz verdiğimiz şekilde Kahramanmaraş'ta yetmiş beş bin konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Diğer taraftan yine Kahramanmaraş ticaretiyle, kültürüyle, ekonomisiyle ayağa kalksın diye kapalı çarşımızın ihya sürecini yürütüyoruz. Tarihi Demirciler Çarşımızı, Kasaplar Çarşısı'nı, Toptancılar sitesini de hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve yine Kahramanmaraş'ın özlemle beklediği, gençlerimizin, çocuklarımızın merakla beklediği Kahramanmaraş stadına ilişkin ihalemizi de otuz Haziran tarihinde TOKİ Başkanlığımız yapacak ve burada Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte on yedi bin beş yüz kişi kapasiteli bir spor kompleksini de en kısa zamanda Kahramanmaraş'ımıza kazandırmış olacağız. Yarın törenimizi yapacağımız ve şu anda bulunduğumuz Azerbaycan mahallemiz asrın felaketinin ardından başladığımız asrın inşasının simge mekanlarından biri haline geldi. Çünkü bu alanda sadece Türkiye'ye değil, dünyaya örnek olacak bir eser yükseliyor ve bu projede can kardeşimiz Azerbaycan Devleti ile birlikte yapıyoruz. Bu projede sadece konutlar değil, parkı, bahçesi, sosyal alanları, yeşil alanları, iş yerleri ile yine yarın temelini atacağımız bir kültür merkeziyle görenleri kendine hayran bırakan bir yaşam alanı inşa ediyoruz. Çocuklarımız için son teknolojiyle donatılmış ilkokulumuzu tamamladık. Öğrencilerimiz bu alanda ders başı yaptılar. İnşallah yarın iki Cumhurbaşkanımız da öğrencilerimize karnelerini verecek ve işte Maraş'ın yeniden ayağa kalkışının simge mekanı olan Azerbaycan Mahallesi'nde çocuklarımızın mutluluklarına şahitlik etmiş olacağız. Konut, dükkan ve ofislerimizin inşası da tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah buradaki tüm birimleri yıl sonuna kadar tamamlayıp hak sahibi vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, Şunu asla unutmayalım. Bugün bu şantiye alanlarında gördüğümüz çalışma herhangi bir devletin başarabileceği bir iş değildir. Çok net söylüyorum. Bugün bir Avrupa ülkesi kadar alan bu kadar kısa sürede yeniden inşa edilmişse bu güçlü bir devletin ve sarsılmaz bir milletin yeniden ayağa kalkma kararlılığının bir sonucudur. Bu etrafındaki ateş çemberine kadar, burada işte Orta Doğu'da yaşananları hepimiz biliyoruz. Bu ateş çemberine rağmen bir güven, istikrar ve vicdan ülkesi olarak dimdik ayakta duran Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünün göstergesidir. Biz devlet olarak vatandaşımıza hizmeti sadece görevimiz olarak bilmiyoruz. Dahası bu hizmeti namusumuz, şerefimiz olarak görüyoruz. Başta C H P Genel Başkanı ve arkadaşları gibi hariçten gazel okuyanlara, kendi şahsından başka derdi olmayanlara asla kulak asmıyoruz. Ve alın teri dökmeyenleri, sürekli dedikodu üretenleri ciddiye almıyoruz. Gayretsizlerle, hedefsizlerle hiçbir zaman vaktimizi boşa geçirmiyoruz. Biz bu milletin evlatlarıyız ve depremin ilk anında buradaydık. Bugün buradayız ve her bir afetzede kardeşim yuvasına girene kadar, her bir depremzede kardeşimin yüzü gülene kadar da Allah'ın izniyle burada olmaya devam edeceğiz. Yarın da Türk milletinin İstiklal Harbi'ndeki kahramanlığının simge mekanı Kahramanmaraş'tan bütün dünyaya sesleneceğiz. Anadolu coğrafyasının yeniden ayağa kalkışını, gücünü, kudretini, azmini ve burada giriştiği her işte gösterdiği kararlılığı hep birlikte ortaya koyacağız. Hatırlayın, depremi yaşadığımızda Türkiye artık bu enkazın altından kalkamaz diyerek avuçlarını ovuşturanlara da işte bu meydanda iki kardeş ülkenin devlet başkanıyla birlikte büyük bir coşku içerisinde Kahramanmaraş'tan tüm dünyaya en güzel cevabı milletimizle birlikte vereceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde afetin tüm izlerini sileceğiz. Kimse merak etmesin. Hiçbir depremzede kardeşim endişeye kapılmasın. Biz aynı kararlılıkla, Etrafımızdaki bu ateş çemberine rağmen mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Ve hep birlikte o altı Şubat sabahı sarıldığımız kardeşlerimizle birlikte güçlü yarınlara kararlılıkla yürüyeceğiz. Cenab-ı Allah verdiğimiz sözleri en kısa süre içerisinde yerine getirmeyi bizlere nasip etsin diyorum. Ve bizleri, hepimizi aziz milletimize mahcup etmesin diyor. Hepinizi tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sayın Bakan, bir iki soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, Kahramanmaraş'tan bir ihtar var efendim. otuz Haziran'da yerinde dönüşüm ve ruhsatlandırma süresi bitiyor. Bunun uzatılmasını bekliyorlar sizden Sayın Bakan.
Değerli arkadaşlar, altı Şubat'tan otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar yerinde dönüşümle alakalı bir süre verdik. Ve burada vatandaşımızın kendi yetkisi dışında eğer imar planıyla ilgili, planlamayla alakalı, tapuyla alakalı, mülkiyetle alakalı bir sorun varsa bu sorunu on bir ilde ek süre vermek suretiyle süreci yürüteceğiz. Ama herhangi bir sorun olmayan yerde